Bugün size gerçek ve tüyler ürpertici bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye binlerce insanın gözleri önünde yaşandı. Meksikalı influencer Valeria Marquez TikTok'ta canlı yayın yaparken öldürüldü. Ve bu olay hala cevaplanmamış sorularla dolu. Valeria 23 yaşındaydı. Jalisco'nun Zapopan şehrinde yaşıyordu. Kendi güzellik salonunu işletiyordu ve sosyal medyada çok popülerdi. TikTok'ta 114 bin, Instagram'da 149 bin takipçisi vardı. Takipçileri onu güzelliği, enerjisi ve doğal tavırlarıyla seviyordu. O gün 13 Mayıs 2025'te Valeria iş yerinde TikTok'ta canlı yayındaydı. Yayın sırasında kapı çaldı. Bir adam elinde kahve ve hediye ile içeri girdi. Kendisini kurye olarak tanıttı. Valeria önce biraz şaşırdı ama hediyeyi aldı. Kutuda peluş bir domuz vardı. Yayında espri yaparak "Belki beni öldürmeye geldiler" dedi. Kimse bu sözlerin gerçek olabileceğini düşünmedi. Birkaç dakika sonra aynı adam tekrar geldi. Valeria'nın ismini sordu. Cevabı aldıktan sonra silahını çıkardı. Canlı yayında herkesin gözü önünde Valeria'ya ateş etti. Kurşun göğsüne ve başına isabet etti. Saldırgan telefonu alıp yayını kapattı ve kaçtı. Polis hemen soruşturma başlattı. Görgü tanıkları saldırganın profesyonel biri olduğunu söylüyor. Bazı kaynaklara göre Valeria'nın eski sevgilisi kartelle bağlantılıydı. Bu suikastin arkasında organize suç olabilir. Aynı gün yakın bölgede bir politikacı da öldürüldü. Bu iki olay bağlantılı mı? Olay sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı insanlar Valeria'yı hedef aldı. Kıyafeti, yaşam tarzı, güzelliği ama birçok kişi bunun bir kadın cinayeti olduğunu ve Meksika'daki sistematik şiddetin bir parçası olduğunu savundu. Bu ülkede her gün ortalama 10 kadın öldürülüyor. Valeria sadece bir rakam değil. Benim düşünceme göre bu cinayet planlıydı. Canlı yayın sırasında olması bir mesaj vermek içindi. Belki susturulmak istenen biriyle ilişkisi vardı. Belki de sadece güçlü biri. Onu hedef aldı çünkü görünür ve etkiliydi. Ama net olan şu, bu olayın perde arkası hala karanlıkta. Valeria artık aramızda değil ama sesi, yayını, yaşadığı trajedi hala bize bir şeyler söylüyor. Kadına yönelik şiddete, sosyal medya nefretine ve adaletsizliğe karşı sessiz kalmamalıyız. Ben bu videoyu onun sesi olmak için hazırladım.